Slot tutkunlarına özel kazançlı stratejiler ve sırlar. Merhaba sevgili izleyenler. Bu videoda slot oyunlarında kazanmanın altın kurallarını ve büyük ödüllere giden yolları keşfedeceksiniz. Eğer siz de bir slot tutkunuysanız bu rehberi kaçırmayın. Videoda neler bulacaksınız? Slot çeşitliliği ve terimler. Slot dünyasındaki çeşitli oyunları ve kullandıkları terimleri anlayarak oyuna başlamak, kazanma şansınızı arttırmanın en temelidir. Bahis taktikleri. Doğru bahis taktiklerini kullanarak bütçenizi en verimli şekilde yönetebilirsiniz. Maksimum kazançlar için uygun bahis miktarını belirleyin. Bonus avantajları. Casino sitelerinden nasıl en iyi bonusları ve promosyonları alacağınızı öğrenin. Bedava dönüşler ve özel etkinliklerle kazancınızı katlayın. Oyun içi püf noktaları. Scatter'lar, build semboller ve diğer özel sembollerle nasıl avantaj sağlayabileceğinizi keşfedin. Oyun içi stratejilerle daha sık kazanın. Sorumlu kumar oynama. Keyif alırken aynı zamanda sorumlu bir şekilde oynamak çok önemlidir. Kazançlarınızı kontrol altında tutun ve sürükleyici bir deneyimin tadını çıkarın. Slot deneyiminizi zenginleştirin. Bu rehberle slot oyunlarında kazançlarınızı arttırmak için bilgi sahibi olacaksınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de kazançlı bir slot serüvenine hazır mısınız?